Şu an senin için özel ve eşsiz bir zaman dilimindesin. Bu videonun her anı seni gücüne daha yakın hale getirecek. Hayatındaki tüm potansiyellerin şimdi açığa çıkıyor. Her bir olumlama senin içindeki ışığı daha da parlatacak. Hazır mısın? Şimdi tüm engelleri geride bırak, içindeki sınırsız gücü hissetmeye başla. Bu yolculuk sadece bir başlangıç. Şimdi birlikte ilerleyelim. Şu anda içimde sonsuz bir güç kaynağına bağlanıyorum. Her nefes alışımda yenileniyor, büyüyor ve güçleniyorum. Kalbimde sevgi, cesaret ve ışık çiçek açıyor. Gözlerimde hayatın mucizesi parlıyor. Her adımda hayatın bana sunduğu güzellikleri topluyorum. Bedenim, ruhum ve zihnim bir uyum senfonisi gibi çalışıyor. Işığım evrene ve kendi hayatıma umut taşıyor. Küllerimden doğuyorum. Geçmişimi sevgiyle kutsuyorum. İçimde doğan yeni yaşamın sıcaklığını hissediyorum.